Evet dostlar, herkese selamlar. Herkes iyidir umarım. Yine yeni bir videomuzda inşallah yine güzel bilgiler paylaşacağız. Şöyle yavrularımızı çekeyim istedim. Hem de bunların güzel görüntüsüyle hem sohbet edelim. Hem de bazı arkadaşlarımızın merak ettiği konular var. Onlar hakkında bildiklerimizi paylaşalım istedim. Şimdi dostlar birkaç tane videomun altına böyle sıkça şöyle bir yorum geldi. İşte tavuklarımızın altına gereğinden fazla yumurta koyarsak ne olur? Ya da yerini yapamazsak, tam iyi olmazsa ne olur? Onunla ilgili ben bildiklerimi paylaşayım istedim. Şimdi bu gurk tavuklarda yerlerini hazırlama ve altına yeterince yani doğru sayıda yumurta koyma çok önemli. Çünkü bu ikisinden birini ya da herhangi bir şekilde yanlış yaparsak <clears throat> çok pardon, herhangi bir şekilde yanlış yaparsak dostlar bütün yumurtaların ziyan olmasına sebep olabiliriz. Onun da sebebi şu, ben şimdi şöyle gurk tavuklarımıza da gideyim. Bugün 2 gündür bir tane daha gurkumuz var. Artık sayısını yani bir ona çıktık herhalde. Şöyle civcivlerimi de çekeyim. Büyüdüler yani. Burada bir tane gurkumuz var. Civcivlerini çıkarmış. Şurada bir tane var. Annesi içeri almış onları. Şurada bir tane var. Bir tane de burada deli kızımız var. Çok aktif. Böyle takılıyorlar. Şu anda 4 tane gurkumuz civcivlerini çıkarmış vaziyette. Kümesimize de gidelim. Burada gördüğünüz gibi 2 tane gurkumuz var. Şu arkadaşımız biraz önce yani ikinci haftaya giriyor. Bu daha 2-3 gün oldu. Altına yumurta atmadık bunun. Daha stabil olarak yani kararlı olduğunu görmek istiyorum. Bir iki gün, bu ikinci günü bu akşam atarım herhalde bunun altına da yumurta. Şimdi dostlar deminki soruya gelecek olursak, eğer tavuğumuzun altında fazlaca yumurta olursa ne olur? Siz de fark etmişsinizdir. Yumurta tavuğumuzun yanlarından dışarı çıkar. Yani atıyorum, örnek veriyorum. Bu tavuğumuz 10 tane 15 tane yumurta alabiliyorken altına, biz bunun altına koyduk 20 tane yumurta. 20 tane yumurta koyduğumuzda ne olacak arkadaşlar? Bir 4-5 tanesi, belki 7 tanesi, 8 tanesi neyse kenarlardan dışarıda kalacak. Şimdi bu tavuğun, gurk tavuğun özelliklerinden biri nedir? Altındaki yumurtayı çevirmesidir. Şimdi kenarlarında olan yumurtayı çevirecek, altındaki yumurtayı çevirecek. Bu sefer ısıttığı, yani ortasında kalan normal Bedeninin altında kalan yumurtaları dışarı, dışarıdakileri içeri alma ihtimali çok yüksek. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Isınan, döl tutan yumurta dışarıda kalacak, soğuyacak. Soğuyan yumurta tekrar annenin altına girecek. Bu sefer onlar ısınmaya başlayacak. Onlar belki döl tutacak, tutmayacak. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim, net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Diyelim ki bir tavuk %80, %90 ya da %100 verimle civciv çıkaracakken eğer fazla yumurta koyarsak altına arkadaşlar, sırf bu dediğim sebepten dolayı, yani çevirmesinde yumurtaların yer değiştirmesinden dolayı hiç çıkım alamayabilirsiniz. Ya da alacağınız %90'lık bir çıkımı %10'a %20'ye düşürme ihtimaliniz var. Onun için tavukların altına yumurta koyma, yumurta sayısı çok önemli. Bunu daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Yumurtayı tavuğun altına koyarken tavuğun bedenine göre, tavuğun cüssesine göre göğsünün ve kanat altlarının alabileceğinden fazla yumurta koymamak gerekiyor. Bu da ortalama bir tavuk için arkadaşlar 12 ile 15 civarı bir yumurta yeterli oluyor. Bazı tavuklar, mesela Hint tavukları çok cılızlar, 10 tane falan oluyor. İşte Vandot tavukları çok iridir, 15, 16, 17'ye kadar, belki 18'e kadar alır. Tavuğun dediğim gibi cüssesine gibi, ama ortalama 14-15 tane yumurta bir tane köy tavuğu için ideal bir rakam. Bunu garanti olsun diye 10 tane de koyabilirsiniz. O sizin tercihiniz tabii, ona bir şey diyemeyiz. Ama ortalama 15 civarı altında, yani maksimum 15 yumurta çok ideal. Ama tavuğun cüssesi demin dediğim gibi yükseldikçe, irileştikçe tavuğun altına daha fazla yumurta konulabilir. Şimdi dostlar, diğer bir husus, tavuğun eğer altını, yani beslemesini, alt yattığı folluğun samanını ya da ne kullanıyorsanız malzemesini eğer düzgün ayarlayamaz isek, daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi özel bir folluk hazırlamanız lazım. Onun yatacağı yeri özel hazırlamanız lazım. Normal standart bir yattığı yerde tavuk civciv çıkarabilir mi? Tabii çıkarabilir. Ama verimi yüksek olur mu? Hayır. Eğer çok düzgün, yani şu anda mesela standart bir folluk, bakın şuraya mesela civcivler giriyor annesiyle birlikte, berbat durumda. Sürekli temizlemek gerekiyor. Şuna bakıyorsunuz, samanları dağılmış, artık dağıtmışlar samanını. Bunda yatamaz. Yatsa bile doğru düzgün civciv çıkaramaz. Verimliliği çok düşük olur. Özel bir yer hazırlamamız lazım. Eğer ki yerini düzgün hazırlamazsak ne olur dostlar, onu söyleyeyim ben size. Şimdi normalde folluğun nasıl olması lazım gurk tavuğun yerinin? Yumurtaların ortaya birikiyor. Yani kendini yumurtayı saldığımızda ortaya doğru yuvarlanıyor şeklinde olması lazım her tarafından. Ortası bir çukur halinde olduğunu düşün, bir çukur hali. O çukurdan başlayarak yumurtalarımızı diziyoruz. Bu çukurluk da şöyle, hani yumurta tavuk yattığında şu ortası çukur olur ya. Bir videomda bahsetmiştim yine yeri nasıl hazırlanır diye.
Ortası çukur. Yumurtayı buraya da koyduğunuzda buraya eğer yuvarlanıyorsa, şuraya da koyduğunuzda buraya yuvarlanıyorsa, yani her tarafından ortaya doğru bir yuvarlanma varsa, ortası çukursa idealdir. Eğer ideal sayıda da yumurtayı buraya yerleştirirsek 10 tane veya 15 tane neyse, ideal sayıda yumurtayı da buraya yerleştirirsek yumurtanın her zaman tavuğun altında kalmasını sağlarız. Eğer ki bunu bu şekilde yapmazsak ne olur dostlar? Onu da söyleyeyim. Diyelim ki bunu dümdüz yaptık. Altı sert bir malzeme, saman değil veya başka bir şey neyse, saman da olabilir veya çok az bir saman var. Yumurtayı koyduk buraya. Tavuk bir hareket etti, yumurtanın bir tanesi buraya kaçıyor. Ya da atıyorum iki tanesi buraya kaçar. Üç tanesi kenara atabilir. Sonuçta tavuk her haliyle öndeki yumurtalara daha çok ilgi, arkadaki yumurtalara biraz daha az ilgi göstereceğinden arkaya kaçan yumurtaya çok fazla müdahale edemeyecektir. Ya da kenarlara kaçanları altına toplayamayacaktır. Yani burada asıl mevzu yumurtayı tavuğun altına toplayabilmesi. Eğer ki tavuğun altına yumurtayı toplayamayacak bir vaziyette bir folluk kullanıyorsanız gurk tavuk için, bu ne demektir? Yumurtaların sağa sola kaçacağı demektir. Ya da ne bileyim işte ne kullanırsanız yani kenarlarda duracağı demektir. O da o yumurtalardan verim alamayacağınız anlamına gelir. Tavuk biliyorsunuz, gurk tavuk günde bir ya da iki defa dışarı çıkar. Dışarı çıktığında da yeminin ihtiyacını giderip tekrar geri gelir. Bu sefer ortadaki yumurtaları kenara kaydırıp kenardaki yumurtaları tekrardan ortaya kaydırır ise eğer gene çıkım alamazsınız. Yani deminki fazla yumurta koyma durumuyla gurk tavuğun yerinin yanlış hazırlanma durumu aynı şeydir dostlar. Aynı şeyden kastım da verimi çok ciddi bir şekilde etkiler. O sebeple gurk tavuğun yerinin çok güzel hazırlanması lazım. Yumurtalarının tavuğun cüssesine göre ideal sayıda olması lazım. Fazla olmaması lazım. Eksik olabilir. 3 tane yumurtayla da yatabilir. 5 tane yumurtayla da yatabilir. Bu hiç problem değil. Ama fazla sayıda yumurtanın olmaması lazım dostlar. Bu konuda söylenecek aslında çok önemli bir konu, yani gurk tavuklar hakkında. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım dostlar. Eğer güzel güzel civcivleriniz olsun istiyorsanız gurk tavuğunun yerinin ve gurk tavuğun altına koyduğunuz yumurtaların sayısı çok önemli. İnşallah faydalı olur. İnşallah bilgilendirici olur. Gene kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.